Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Deli Oda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tomori için top açacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen gün sizlere anket yapmıştım. Ee, Milano derbisinden top açalım mı diye ben Tomori için demiştim. Sizle anket yaptım ve çoğunluk aç demiş. O yüzden açıyorum arkadaşlar. Sizlere de, de sordum. Sizler de aç dediniz, o zaman açıyorum. Tomori'nin arkadaşlar özelliklerini çok beğendim gerçekten. Şimdi burada max level'ı değil ama max level olmadan halde yetmiş dokuz arkadaşlar ve doksan üçe falan çıkıyor. Basınca özellikleri gayet güzel arkadaşlar. Ve hız hızlanması da ya ağır bir oyuncu değil arkadaşlar. Biraz daha bastığımızda çok hızlı bir futbolcu. Arkadaşlar daha başka kimler için top açabiliriz bakalım. Şöyle. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu bende var. Skriniar gelebilir. Fena değil. Tomori gelsin zaten. Rafael Leao da bende var arkadaşlar. Lautaro Martinez de var bende. Brozovic, Tonali ve Giroud bende yok ama pek de istemiyorum. Yani arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu, Rafael Leao ve Martinez bende var. Martinez'in milli takım kartı, Rafael Leao'nun haftanın oyuncularından kartı. Hakan Çalhanoğlu'nun da arkadaşlar Inter kartı var bende. O yüzden onlar gelmesin. Skriniar ya da Tomori gelsin. Şöyle hemen topumuzu açalım. Ve top açılımına başlamadan önce arkadaşlar videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen top açılımıza başlayalım. Anlaş dedik arkadaşlar. Haydi bakalım. Tomori gelsin bakalım. Tomori gelsin arkadaşlar, top açılımı bitiyor. doksan sekiz alıyor takıma koyunca. Ve kim geliyor Milan'dan? Tonali geliyor arkadaşlar. Tonali. Buna bakmadım. Fena değil de özellikleri galiba. Şimdi kesin bir tane Inter'den verir. Bize Milan lazım arkadaşlar. <clears throat> Haydi bakalım. İtalya. Burada dört yıldız oyuncu yoktu kardeşim. beş yıldız. Hadi Milan. Inter yetmiş yedi numarasıyla De Vrij güzel. Fena değil arkadaşlar bu kartta. Brozovic mi? Doğru, Brozovic.
Brozovic de fena değil arkadaşlar. Şöyle son topumuzu açalım. Yarın da Milan oyuncuları gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Oradan da top açabiliriz. Şöyle kim geliyor? Yine İtalya Ligi'ne gittik. beş yıldız. Güzel. Hadi Milan. Ve Tomori gelir mi? Tomori mi? Ve Tom... Kim bu? Tomori değil mi? Ve Tomori geliyor arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu be arkadaşlar. Sonunda be. Son top açılımında çıktı. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Çok iyi oldu be. Vallahi Tomori stoperde lazımdı birazcık takıma. Hemen Tomori'mizi basalım. C V antrenmanı dedik arkadaşlar. Şöyle. Şöyle binliklerden dört tane yapıştırdık arkadaşlar. Tomori işte bu. Oyuncu ilerlemesi dedik arkadaşlar. Takım oyun tarzı zaten doksan. Şimdi bakın arkadaşlar özellikle otomatik taraf dediğimizde doksan beş oluyor. Takımın önce doksan sekiz. Kafası seksen. Güzel. Defansif farkında doksan iki arkadaşlar. doksan iki. Agresiflik seksen sekiz. Defansif katılım doksan. Hız yetmiş sekiz. Çok hızlı bir stoper arkadaşlar. Hızlanmasın. Acayip hızlı bir stoper. Yani defanslar için çok hızlı bir yetmiş sekiz yetmiş altı seviyesi arkadaşlar. Zıplaması doksan iki. Çok iyi kafa vuruyor, zıplıyor. Fiziksel teması çok iyi. Defansif farkında on üç tane vermiş. Şöyle bir tane alsak, şöyle bir tane daha hızla versek dedim ama şöyle kafasından bir tane alsak yetmiş dokuza düşüyor arkadaşlar. Şöyle hızına versek daha fazla yükseltebilir miyiz dayanıklılığını? Yükselmiyor. Boş verin arkadaşlar. Şöyle aldım ben hızından. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bu şekilde basalım. Hatta defans farkındalığından birazcık alıp ya da almayalım, çok mu düşüyor? Tamam. Şöyle hızına bastım arkadaşlar. Hızı seksen oldu arkadaşlar. Ya da böyle basalım olduğu gibi. Böyle bastık arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar ben Brozovic'i, Tonali'yi basalım hatta. Şöyle antrenörümüz, ben oyuncu silerek antrenör kasarım şimdi. Bu videolu geçsin. Buralar çok oyuncu bastık.
Şöyle binliklerden. Şöyle yüzlüklerden de arkadaşlar ilerledik. Tonali. Hiç bilmiyorum özelliklerini. İlk defa basacağım. Takım oyun tarzı zaten hepsi doksan. Otomatik dağıttığımız arkadaşlar doksan dört oluyormuş. Pasları güzel. Top sürmesi idare eder arkadaşlar, güzel. Hızlı ağır bir oyuncu diyebiliyorum, evet. Hızlı iyi de hızlanması çok düşük. Hızlanmasını da iki tane vermiş. Şöyle o zaman mecbur defansifi güzelmiş, fena değilmiş. Şöyle arkadaşlar kafası kaçmış bu arkadaşın. Zıplaması altmış dört. Kafası altmış altı. Zaten bu arkadaş kafa vuramıyor. O yüzden kafasından aldık şöyle. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Böyle böyle. Ama doksan üçe düşüyor o zaman. O zaman arkadaşlar hızlanmaya alalım tekrardan. Kafasına verelim. Şöyle defans farkından aldım ben. Hızlanmaya veriyorum. doksan üç alıyor. Şöyle. Ama arkadaşlar çok ağır bir oyuncu olacak o zaman. Tamam, olmuyor. Olduğu gibi basalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapsak arkadaşlar. Ve tekrar otomatik dağıt dedik. Hı, hızından aldık şöyle. Şöyle yaptık. Tamam arkadaşlar, bu şekilde basalım. Bu şekilde basıyoruz arkadaşlar. doksan dört oldu. Takımda doksan altı ya da doksan yedi olacaktı. Brozovic'i de basalım. Şöyle. Milan oyuncularından top açacağım arkadaşlar mutlaka. Yarın Milan oyuncuları belki Arsenal paketi de gelir ama büyük ihtimal Arsenal paketini sona saklayacaklar ve yani ama Milan oyuncularından da çok güzel oyuncular var. Otomatik tahtımızda doksan dört alıyor arkadaşlar. Brozovic göbekle oynuyor diye biliyorum. Bitiriciliği çok düşük ama yapacak bir şey yok. Pasları güzel. Şey bunun defans farkında çok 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 iyi. Hızı yetmiş dört, hızlanması yetmiş. Hızlanmasını hiç vermemiş ya. Bunun kafası yoktur zaten. doksan dörtten aldık şöyle.
Böyle yapsak olmuyor mu arkadaşlar ya? Seviyesi çok düşüyor o zaman. Seviyeye de bakalım ama. Böyle olmuyor. Tamam, böyle basalım o zaman arkadaşlar. Oyunun bastığı gibi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bastık. Tamam, bu şekilde basalım. Onayla dedik arkadaşlar. Takımımızı ekleyelim. Hızlı bir şekilde takımımızı ekleyelim. Şöyle Tomori arkadaşlar aldık. Şöyle Van Dijk'ımızı çıkardık. Hatta şöyle koyalım şimdilik. doksan sekiz oldu arkadaşlar. Daha sonrasında alınma sırası dedik. Alınma sırasında Tonali'miz var arkadaşlar. Tonali'yi şöyle yaptık. Şimdi Xabi Alonso'nun yerine koyduk arkadaşlar. doksan altı oluyor. Brozovic var. Şöyle kimi çıkardık yedeklerden? Hadi Van Dijk'ı çıkaralım. Brozovic göbek de oynuyor arkadaşlar. doksan altı oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla top açılımları için videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Mutlaka bildirimleri de açın, anlık bildirimleri açın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.